Zombie Apocalypse.
Merhabalar, selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sahil Güvenliği'nin 2. sezon 4. bölümünü oynayacağız. Bölüm 4. Bütün kapılar kilitli ve anahtarın yok. Bunu da bitirdiğimizde sadece geriye 4 bölümümüz kalıyor. Bölüm 4. Çıkmaz Sokak. Bu kadar çabuk geldiğiniz için teşekkürler ajan. Kayıttaki adamı bulduk. Adı Teruo Konishi. Neyse ki bir yıl önce alkollü araç kullanırken yakalandı ve Miami polisi bu bilgileri bizimle paylaştı. Ama kızı başka bir soru ilgilendiriyordu. Yeni bir bilgi almak için sabırsızlanıyordu. O burada mı? Onu buraya getiriyorlar. Bizimle konuşmayı kabul etti. Bunun tek ipucumuz olduğunu anlıyorum ama sanırım bu bizim manyağımız değil. O zaman neden onu sorguya çağırdınız? Belki bir şey gördü. Neyse ki Japonlar yetkililere büyük saygı duyuyor. O yüzden konuşma kolay olmayı vaat ediyor. Biraz daha zamanımız var. Sizi 15 dakika sonra burada bekleyeceğim. George beni yataktan çıkardı. Yüzümü bile yıkayamadım. Herhalde makyaj yapacağız. Aynada kendini eleştirel bir şekilde inceledi. Bunu sorgulama için yeterince presentable olduğunu sanmıyorum. Düzgün ve sade, minimalist, altın parlaması. Ay hiç yakışmadı ya. Neyse, değiştiririz. Ombre, Starbucks, kırmızı bukleler. Hadi bakalım. Kim senden özür diliyorum. <laughs> Böyle daha iyi. Ne demezsin. Yok ya. Ben şu güzel saçları özledim. Makyajı nasıl yapalım?
Bu daha iyiydi ya. Böyle olabilir. Aslında kıyafeti değiştirsek iyiydi ama neyse. Cep telefonunun ekranına baktı. Tam 15 dakika geçti. Geri dönme zamanı. Hadi bakalım. Geçen sefer bu sorgulama olayında bir hata yapmıştım. Bu sefer bakalım nasıl olacak. Dönüş yolculuğu beklediğinden daha uzun sürdü. Birisi bir kağıt ve klasör yığını ile gizlenmiş bir köşenin arkasından fırladı. Kim çarpışmayı önlemeye çalıştı ancak tabii ki başarısız oldu. Ay! Büyük bir klasör bacağına vurdu. Kağıtlar her yere uçtu ve biraz korkmuş siyah bir erkeği ortaya çıkardı. Oo, özür dilerim, istemedim. Gözlüklerini gergin bir şekilde düzeltti ve aceleyle kağıt toplamaya başladı. Umarım kendinize zarar vermediniz. Kız dişlerini sıkıp nefes aldı. Hayır. Hala bana kızgın olduğunuzu görüyorum. Bir fincan kahve içmeye ne dersiniz? O sevimli, itici. Aslında itici demek istemem kimseye <laughs> böyle bir şey ama sevimli deyip de ilişkimi geliştirmek istemiyorum. Çünkü burada herhangi bir şekilde biriyle ilişkiyi geliştirmem Jake'le ilişkime zarar verecektir. O yüzden hiç gerek yok. İtici. Hayır, izin veremem, acelem var. Yerdeki dağınık kağıtların üzerine bastı ve kararlı bir şekilde sorgu odasına gitti. En azından isminizi söyleyin. Tüh, çok beklersin. 30 yaşlarında bir adam masada oturuyordu. Onun pozu gerginliğe ihanet etti ama yüzü aşılmaz kaldı. Ne demek istedi acaba? Kim ve George masaya yaklaştı. Phillips masaya bir klasör koydu ve sandalyeye rahatça yerleşti. Kız yanına oturdu. Pekala Bay Konishi, değil mi? Evet. Ben özel ajan Phillips. Bu da ortağım özel ajan Kim. Hoş bir şekilde başını salladı ve gülümsedi. Bay Konishi, neden burada olduğunuzu biliyor musunuz? Japon başını salladı. Konuşmaya davet edildim ama nedenini bilmiyorum. Phillips klasörden 3 fotoğraf çıkardı ve masanın üzerine koydu. Kim sorgulanan yüz ifadesini yakından izledi. Bu kızları tanıyor musun? Terio masaya biraz daha yaklaştı. Shelly'nin resmini görünce yüzü biraz titredi. Konishi sandalyesine yaslandı ve kollarını göğsünün üzerinde katladı. Hayır, onları tanımıyorum. Yalancı. Vay canına. Bay Konishi, bunlardan birini tanıdığınıza dair kanıtımız var.
Burada ne işim var, şüpheli miyim? Şüphelenmiyor, şüphelenilmiyor. Şimdilik. Phillips'in sözleri havada asılı kaldı. Japon hafif solgunlaştı. İşbirliğiniz bize çok yardımcı olacak. Konishi belirgin bir şekilde tereddüt etti. Neden konuşmak istemiyor? Ne saklıyor? Müdahale etmek, müdahale etmeyin. Ben müdahale etmeyin diyeceğim. Dikkat için. Phillips'e baktı ama beklemesini işaret etti. Sorgulanan kişi giderek daha gergin olmaya başladı. Özellikle ellerinden fark ediliyordu. Sonunda teslim oldu. Sanırım hatırladım. Bu kızı Ananas'ta gördüm. Bence adı Shelly. Tabii bunları birden hatırladın değil mi? Hatırlamışmış yani. Bu ne zaman oldu? Birkaç gün önce, cumartesi günü. Hatırlayınca birden bayağı şey hatırladı yalnız. Kayıtlarımıza göre onunla konuştunuz. Ne hakkında konuşuyordunuz? Japon açıkça utandı. Saçma şeyler işte, sıradan bir konuşmaydı. Hop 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 hop. Hayır, 3'ü seçmeyeceğim ya. Bu ilk buluşmanız mıydı? Konuştuktan sonra ne yaptı? Shelly ile konuştuktan sonra ne yaptınız? Bu ilk buluşmanız mıydı diyorum. Hayır, daha önce karşılaşmıştık. Bu görüşmeleri tarif edebilir misiniz? Sorgulananın kulakları kırmızılaşmaya başladı. Özel bir şey yok. Biz meslektaşız. Birlikte mi çalışıyorsunuz? Hayır. Açıkça rahatsız olmuştu. Şu anda nerede çalışıyorsunuz? İşimin tüm bunlarla ne ilgisi var? Her ayrıntı önemli olabilir ama konuşmayı reddederse ne olur? Üzerine gidin, diğer sorulara geri dönün. Ben o zaman diğer sorulara geri dönün demiştim arkadaşlar ve sanırım orada hata yaptım. O yüzden bu sefer üzerine gideceğim. Shelly ile ilk nasıl tanıştınız? Son işimde. Nerede çalıştınız? Olayda. Shelly orada staj yapıyordu. Şu anda çalışıyor musunuz? Fermalab'da. Shelly ile ilişkiniz nasıldı? Ne fark eder? Eğer onu önemsiyorsanız davamıza yardımcı olabilirsiniz. Sorgulanan hafifçe titredi. Kendinizi ne sanıyorsunuz? Ben iyi bir aile adamıyım. Tabii. Evet, belli. Öfkesi göründüğü kadar çabuk geçti. Bunun yerine kaygı ortaya çıktı. Shelly'e bir şey mi oldu? Biz de tam bunu öğrenmeye çalışıyoruz. Bir ilişkimiz vardı ama çoktan bitti. Shelly de yani bu hızlılığının başına bela olacağını ben biliyordum. Size birkaç sorumuz daha var. Konuştuktan sonra ne yaptınız? Shelly ile konuştuktan sonra ne yaptınız? Konuştuktan sonra ne yaptı? Shelly ile konuştuktan sonra ne yaptınız? Ben Shelly ile konuştuktan sonra ne yaptınız diyeceğim. Sigaramı içtim ve eve gittim.
Birisi sözlerini doğrulayabilir mi? Eşim. O akşam görüntülü konuştuk. Ayrı mı yaşıyorsunuz? Hayır, şimdi akrabalarıyla birlikte. O değil. Ay, umarım doğru bir sorgulama yapmışımdır. Eğer olmadıysa hemen başa döneceğim. Gerçekten. Kız başını salladı. En azından yeni bir şey öğrendik. Böyle bir sonuç bile buna değer. O zaman itibar kazandım. Demek doğru yapmışım sorgulamayı, güzel. O zaman sırada ne var? Taksi şoförüyle konuşmaya çalışalım. Ananasın karşısındaki kameraları kontrol edelim. Belki plakayı görebiliriz. Yine kayıtları izlemek. Arkadaşın için katlanacaksın artık. Birkaç saat sonra doğru arabanın yanında duruyordu. Onu bulmak şaşırtıcı derecede kolaydı. Kim içeri baktı, bir kadın oturuyordu ve iştahla sandviç yiyordu. Umarım bölünmüş öğle yemeği için beni affeder. Kız pencereyi çaldı. Cam yavaşça açıldı. Pardon, bu kızı gördünüz mü? Shelley'nin fotoğrafını taksi şoförüne uzattı. Gördüm. Birkaç gün önce onu bırakmıştım. Peki nereye götürdüğünüzü söyleyebilir misiniz? Taksi şoförü kaşlarını çattı ve şüpheli bir bakışla kıza baktı. Kim ikna edici görünmeye çalışarak aceleyle konuştu. Bu benim kız arkadaşım. Cumartesi günü kayboldu ve onu bulmaya çalışıyorum. Onun için çok endişeliyim. Açıklamalarını kendine sakla. Onu Alton yolu ve 11. Caddenin kesişimine götürdüm. Bulursun umarım. Cam yukarı doğru sürünerek kapandı. Pekala, bunun için de teşekkürler. Kız gölgede kaldı ve düşündü. Bu kavşakta her zaman gittiğimiz bir market var ama 11'den sonra kapalı değil mi? Kontrol etmem gerekiyor. Shelley markette görülmedi. Çok fazla ikna ile Kim kamera kayıtlarına bir göz atabildi. Ancak orada da tamamen boş olduğu ortaya çıktı. Phillips'e rapor vermeye ve sonunda yenilgiyi kabul etmek kaldı. Bu ipucunun kopması üzücü. Yarın diğer taraftan girmeye çalışacağız. Bu arada dinlenin. Telefonu kapattı. Kız boşlukta duvara yaslandı. Tek kelimeyle harika. Kendimi en azından lezzetli bir şeyle memnun edeceğim. Kendini duvardan itti ve en yakın kafeye doğru gitti. Shelley olmadan burada olmak ne kadar garip. Hangi yemeğin onu neşelendirebileceğini anlamaya çalışırken boş boş menüye baktı. Tatlı mısır, şişli biftek, fırında patates ile mantar. Bu olsun. Yemekler lezzetliydi ama yemek yemek imkansızdı. Kim tabağı yiyecek yaymaktan yoruldu. Kenara itti ve pencereden dışarı baktı. Bende bir şey var. Sıkı bir yumru boğazını sarmıştı. Ağlamamak için zorlukla kendini tuttu.
Hey kurtarıcı. Kayla, burada ne işin var? Beyaz bir çanta gösterdi. Burada lezzetli tatlılar var. Bu da tatlıcı gibi tatlıyla geziyor hep. Aa! Konuşmak da istemiyordu. Kayla depresif ruh halini fark etti ve şaşkın bir şekilde kaşlarını çattı. Masaya oturdu ve kızın yüzüne baktı. İyi misin? <sighs> Ben de bilmiyorum. Evet iyiyim. Hayır, hayır diyeceğim. Kendimi tamamen kaybolmuş hissediyorum. Kafasını eliyle destekledi. Tüm uçları kesildi. Bundan sonra ne yapacağım bilmiyorum. Ben resmen çıkmaz bir yerdeyim. Acı bir şekilde güldü. Ah seni bu durumda görmek çok tuhaf. Belki biraz gevşemek istersin. Gevşemek mi? Evet, deniz fenerine gitmek ister misin? Orada çok güzel insanlar. Olmayacak. Ben istiyorum, daha iyi uyuyacağım. Ben hileye açık mı unuttum? Bravo bana. Zaten de kabul etmeyecektim. Uyuyacağım diyorum çünkü dediğim gibi Kayla'yla da bir ilişki geliştirmek istemiyorum ve işime yarayacak bir şey de yok zaten Kayla'dan. Uyuyacağım diyorum. Bu yardımcı olmalıdır ama teklifin için teşekkürler. O zaman seni tutmayacağım, dinlen. Kayla bir gülümsemenin arkasındaki hayal kırıklığını neredeyse gizlemeyi başardı. Üzgünüm Kayla. Yorgun olmasına rağmen Kim uzun süre uyuyamadı. Bunun özel bir nedeni yoktu. Sadece beyin çalışmayı bırakmak istemiyordu. Aramaya devam etme seçeneklerini gözden geçirdi. Ama hepsi tamamen anlamsızdı. Sadece zaman kaybediyorum. Kız sinirli bir şekilde arkasını döndü ve başını bir yastıkla örttü. Umarım şafaktan önce uyuyabilirim. George bir masada oturuyordu ve monitörde bir şeyler öğreniyordu. Kim yaklaştı ve ona bir fincan kahve verdi. Haline bakılırsa bugün uyumadı. Bir şey buldum. Ekranı kıza çevirdi. Bu ne? Son kayıt, okuyun. Kim metni gözden geçirdi ve kalbi attı, yutkundu ve daha dikkatli bir şekilde tekrar okudu. Fikrimi gerçekleştirmeye yardımcı olacak harika modeller bulabildim. Sadece son rötuşlar kaldı. Umarım Rönesans'tan ilham alan çalışmalarımdan keyif alırsınız. Size onu göstermeyi dört gözle bekliyorum. Redkinzi. Demek hiç zaman kalmadı. İtibar puanı kazandım. Kesinlikle. Bunu anlamanız iyi bir şey. Nereden geldi bilmiyorum o itibarı. Yorgun bir şekilde gözlerini ovuşturdu. Daha sert tepki vereceğinizden korktum. Bunu yapamam kesinlikle, şu an değil. Artık modelleri bulduğunu bildiğimize göre sesi biraz titredi ama onunla başa çıkabildi. Başka birinin kaybolmasından korkmaya gerek var mı? Büyük olasılıkla bu kayıplar onun suçu olmayacak. Ayağa kalktı ve ofiste düşünceli bir şekilde yürüdü.
George ile ilişkiniz düzeldi. George, sizde var mı kurban hakkında bilgi? Devam etmemiz için bir plan var mı? Son kurban hakkında bilgi isteyeyim. Evet, birkaç saat önce bir kız hakkında bilgi aldım. Adı Paula Flores. Tarifi ve ortadan kaybolma zamanına da uyuyor. Geriye kalan tek şey detayları bulmak, yapacağımız şey bu. Dikkatli ol. Birlikte sorgulayacağız. Tek başına bir şeyleri gözden kaçırma şansı daha yüksektir. Hadi bakalım. Bayan Flores, kızınızın kaybolmasıyla ilgili FBI'den geliyoruz. Kadın mendiline burnunu gürültüyle çekti. Geldiğiniz için teşekkürler. Çok iyi bir kız. Bu nasıl olabilir? Tom, Paula hakkında ne söyleyebilirsiniz? Bilmiyorum. Sıradan bir kız. Onunla pek fazla konuşmuyorduk. Paula mı? Ona bir şey mi oldu? <laughs> Olağan dışı bir şey gördünüz mü yoksa garip mi davranıyordu? Hayır, her şey her zamanki gibi oldu. Onu dükkanın önünde gördüm. Birbirimize merhaba dedik ve ayrıldık. Vay canına. Katie, Paula hakkında ne söyleyebilirsiniz? Yani sorgulanacak kişi ben değilim. Onunla bir aydır görüşmedim. Onu sadece Rabi bilebilir. Nerede yaşıyor? Paula hakkında mı? Geçin. Kimsenin bana gelmeyeceğini sanıyordum. Ajanlar kanepeye yerleştiler. Phillips bir tablet ve bir kalem çıkardı. Onu en son ne zaman gördünüz? Dün. Plaja gitmeden önce beni görmeye geldi. Daha fazla ayrıntıya ihtiyacımız var. Hangi plaja gidecekti? Bu saat kaçta oldu? Tabii ki de plajı soracağım. Paula genelde South Beach'e gider. Bu geniş bir bölge. Daha kesin olarak anlatabilir misiniz? 5. Cadde bölgesinde. Orada Lamus Parkı başlıyor. Jake'e dün görevde kimin olduğunu sorabilirim. Belki bir şey görmüştür. Ondan sonra onunla hiç konuşmadın mı? Hayır, mesajlaştık. Bu sizin için sıradan bir şey mi? Tabii ki benimle aynı emojileri seven tek kişi o. Metinde anlaşılmadık bir şey fark ettiniz mi? Biliyor musunuz? Evet. Los Angeles'tan sörfçülerle tanıştığını yazdı. Çok garip işte. Tüm Miami'de kaç tane Los Angeles sörfçüsü olduğunu merak ediyorum. Tuhaflığı açıklayabilir misiniz? Genelde çok sosyal değil ve kesinlikle sörf yapmaya meraklı değil. Onlarla neden konuştuğunu hayal edemiyorum. Ayrıca bir selfie de çekmiş. Rabi başını salladı, omuzları sarktı. Biliyor musunuz, ilk defa ondan bütün gün bir mesaj almadım.
Rabi, bize Paula ile olan yazışmalarınızı gösterebilir misiniz? Paula'yı bulmak için elimizden geleni yapacağız. Tabii ki yazışmaları göster diyeceğim. O da bize sayfayı gösterecek. Elbette. Akıllı telefon çıkardı, mesajları açtı ve George'a gösterdi. Dün yazışma buradan başlıyor dünkü. Görünüşe göre sahile saat 4'te ulaştı. Aniden gerildi. Kim? Buraya bakın. Ashley. Rabi ve Paula'nın yazışmaları. Ekranda iki kız vardı. Sadece Paula fotoğraflardan tanıdık ve bu Ashley. Ah, onu tanıyor musunuz? Bir şekilde tüm yardımlarınız için teşekkürler. Bu bilgileri araştırmamız da bize çok yardımcı olacak. Her zaman yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Arkadaşlarımı kaybetmekten nefret ediyorum. Görünüşe göre Los Angeles'lılar tekrar konuşmamız gerekecek. Sadece bu sefer sorgulamayı ben yapacağım. Kim onaylayarak başını salladı. Ve bölümü bitirdik. Of, bir sorgu daha. Umarım onu da doğru atlatabiliriz. 26 olduk. 3 itibar, 2 dikkat. 4 tane kaldı. Olacak ya. Olacak. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve bu arada beni Instagram'dan takip etmek isterseniz aşağıda link bırakıyor olacağım.